Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan Golf'ün içindeyiz. Bugün yeni bir seri başlatıyorum. Arabayı restore ediyoruz diye. İşte küçük parçalardan başlayıp büyük parçalara doğru parçalarını yeniliyoruz. Kamerada odaklamıyor. İlk olarak şunlardan başlayacağım. Eksikler vardı. Onları tamamladım ben. Şöyle göstereyim size. Bunlar şey zaten fabrikanın kendi orijinalleri. Şu zaten böyle değişik. Şunlar orijinal. Bunlar Golf'ün üzerinde 2001 yılından beri bulunan şeyler. 10 tanesi kalmış. 5 tanesi sonradan geldi. 5 tanesi eksikti. Ben gidip çakmasını aldım zaten. Fark üstündekilerden belli. Şunlar zaten eski. Üstünde Volkswagen yazanlar. Orijinal eski. Bunlar çakma yeni. 2 liraya aldım tanesini. 2,5 liraydı ama. Şimdi yenileyeceğiz onları. Dışarıya geçelim şimdi. Şöyle takıyoruz. Önlere orijinalleri, güzelleri koyacağım. Şöyle Volkswagen yazılı olanları koyacağım. Diğer tarafa zaten sıkıştı burada. Bunları çıkartıp temizlemiştim. Şu Volkswagen logolarını zaten değiştireceğim. Çok eski. Güzellerini buldum ben bunları. Diğer tekere geçelim. Evet arkadaşlar, diğer tekerdeyiz. Diğer tekeri zaten şöyle şunları koyacağım. Çakmaları. Şu Volkswagen logoları zaten çok eskimiş. Üstünde orijinalleri bunlar. Değiştirecektim, param yoktu üstünde. Sadece bu siyah parçaları aldım. Bir de bunun karter koruma şeyi, sacı artık çok eskimiş diye onu da değiştirdik. 200 liraydı o da. Yerine olmuyor ama. Neden olmuyor? Çok zorladı bu. Bu da olmuyor. Yere bakıyormuşum bir saattir ya. Haberim yoktu. Şunu bir daha bir söküp takacağım. Geliyorum hemen. Evet, tekrar geldim. Şunu bagajdan alıp geldim. Stepnenin üstünden. Söküp tekrar takacağım. Çok zorlamış bu. Büyük ihtimal şu beşgen midir, altıgen midir o denk gelmedi. Evet, şimdi oldu zaten. Daha iyi. Bunları iyice bir bastırayım. Düşmesinler. Şu Volkswagen logosu da zaten özel bir tornavidası var. Ondan sökülüyor. Arka tekerlere geçelim şimdi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan bu önceki videoyu izlediniz. Şimdi yeni videodayız. Bu jant kapaklarını gidip aldım ben. Şöyle eskileri bayağı bir eski zaten. Şöyle göstereyim. Çok yıpranmışlar. Yani şöyle bir fark edin. Ben şunu bir tanesini bir açayım. Şöyle şunların arasına koyayım. Şu farka bakın yani. Yani ölmüş durumdalar. Altları zaten, tırnakları da hep kırılmış. Mesela şunda hiç yok. Bunda zaten yok. Bu düşüyormuş zaten artık. Bir şu sağlam altı. Şu da biraz sağlam ama bunların ön yüzü zaten kötü. Bunların ben yeni modelini aldım. Onlar olmadı arabaya. <clears throat> Bunlar da 40 liraydı. Önceki yeni modellerini, çakmasını 100 liraya almıştım. Onları iade edip bunu aldım ondan sonra da. Daha güzel gösteriyor diye ötekini almıştım. Daha yeni model Volkswagen'lerin kullanılıyormuş o. Evet, şimdi dışarı çıkalım. Bunları takalım. Evet, şöyle. Kolayca takılması gerekiyor ama bu neden takılmıyor? Önceki de böyle takılmıyordu. Kenarlarından yine olmuyor. Hemen ben şunu bir takayım. Tekrar geliyorum. Evet, şöyle takıldı. Biraz zor takılıyor. Sıkışıyor biraz içine. Şu çıkar mı diye düşünüyorum ama şunda bir sıkıntı var galiba. Ya bir şey olmaz. Bir yerine geçelim. Tek elle yapılacak bir iş değil. Şöyle dik koymaya çalışmıştım o tekini ama yamuk oldu o da. Biraz bayağı bir sıkışıyor. Şu kenarını bir temizleyeyim ben. Arkadaşlar videoyu şöyle bir durdurdum. Şu eskisine şöyle bir kolay bir takılım var. Arkadaşlar şimdi izlediğiniz o videoyu, ilk restore etme videomuz tamamlandı. Şu şekilde eski kapakları atmayacağım. Belki düşerse diye yenisini alana kadar onları takacağım. Yani bunlar bile olsa jantı daha güzel gösteriyor. Değiştirme gereği duydum zaten 20 senedir bunlar üstünde. Çakmasını aldım zaten, çakması da 40 liraydı. İstanbul Ümraniye Sanayi'den aldım ben onu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Devamı gelecek bu videoların. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.